Amir'in mucizevi hac yolculuğu. Uçak onu almadan kalkamadı. Gerçek bir hac hikayesi. Bazen bir yolculuk sadece ayakların değil, kalbinin de yola çıkmasıdır. Bu hikaye yalnızca bir uçağın kalkışını değil, bir gencin kaderle yüzleşmesini anlatıyor. Yer Libya Trablus Havalimanı. Kişi genç bir adam. Adı Amir Mehdi Mansur Kaddafi. Amir heyecanlı, hacca gidiyor. Belki hayatında ilk defa bu kadar büyük bir yolculuk ama aniden bir anons. Sayın Amir Mehdi Mansur, güvenlik gerekçesiyle uçağa alınmadınız. Nasıl yani? Her şeyim hazır. Vizem var, biletim var, izinliyim ama beni almıyorlar. Amir orada donup kalıyor. Hac artık çok uzak. Uçak havalanıyor. Amir gözyaşlarını zor tutuyor. İçinde bir çığlık var. Ya Rabbi, bu yolculuk senin yolun. Ben gelmek istiyorum. Al beni. Dakikalar geçer ve sonra bir haber. Uçak havada teknik arıza yaşadı, geri dönüyor. Yetkililer Amir'i uçağa almak istiyor. Pilot bilgilendiriliyor. Ancak yine red. Amir ikinci kez dışlanıyor. Yılmayacağım, bu benim yolum. Uçağa bineceğim diyor. Kararlı, inançlı. Bekler, sabreder. Havalimanında geceyi geçirir. Uçak tekrar havalanır ve yine aynı mucize. Arıza, geri dönüş, herkes şaşkın. Pilotun sözleri tarihe geçecek cinstendir. Vallahi Amir binmeden bu uçak kalkmayacak. Gözler dolar. Bu sadece bir genç değildi. Bu Allah'ın yazdığı kaderdi ve kaderin önüne geçilmezdi. Amir uçağa alınır. Tüm yolcular onu alkışlarla karşılar. Pilot elini omzuna koyar. Senin için ikinci kez kalkamadık. Hoş geldin hac yolcusu. Bazı yolculuklar biletle değil takdirle olur. Allah bir kula bir şeyi yazmışsa onu kimse engelleyemez. Yusuf Suresi yirmi birinci ayet. Allah işinde galiptir. Ancak insanların çoğu bunu bilmez. Bu olay sadece teknik bir arıza değil. Bu tevhidin, teslimiyetin ve imanla yola çıkanların kaderle buluşma anıydı. Amir'in hikayesi bize ne öğretti? Sabır, inanç, dua ve tevekkül. Bugün uçağa alınmıyor olabilirsin ama unutma, kader seni almadıkça hiçbir uçak kalkmaz. Sen sadece bekle. O bilir ne zaman geleceğini.
السلام عليكم، أنا الحاج عامر المهدي منصور، حجاج عن المنطقة الجنوبية، وقالوا لنا موعد الطائرة الساعة اثناش. توكلت المطار زي زي الحجاج، وقال النية ماشي بيت الله إن شاء الله. أول ما جيت المطار ولا الوفود الحجاج تجي المطار ويستقبلوا فيهم استقبال تبارك الله، اللهم صل على النبي. خلاص جيت في الأخير في المطار محسوب آخر مجموعة، وإن جيت خليت زوازي قال لي عندك مشكلة أمنية في الزواج، لكن بسيطة نحلها لك.
الحجاج الآخرين كملوا لهم اجراءاتهم وركبوا في الطائرة، الكابتن قال بنطلع ما بنستنى خلاص، سكر باب الطائرة وطلع. جاني تاع تاع المدير العام المطار قال له الله غالب ان شاء الله ما يقاس مثلك، قلت ان شاء الله الطائرة ما تطير تو تجي، تي ماشي بيت الله ناوي النية، خلاص ردوا قال الطائرة عطل، كلموا الكابتن افتح سلوم تاع الطائرة خلي السلوم يجي يرفع الحاج اللي قاعد، قال ماني فاتح الطائرة محركها والع. وجاني نفسه مدير الأمن قال لي ما تكدر بالك ربك ما يقاس مثلك، قلت له والله منادي ماني مروح المطار، طارت مرتين ما ردت من جديد. الكابتن قال لهم والله ماني راكب كما جبتوا لي عامر، تو إحنا في بيت الله الحمد لله يا رب.
بركات بركات يا شيخ عامر، بركات.